Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Mariana Çukuru dünyanın bilinen en derin noktasıdır ve Pasifik Okyanusu'nda Filipinlerin doğusunda yer alır. En derin bölümü Challenger Deep olarak adlandırılır ve yaklaşık 11 kilometre derinliğe sahiptir. Bu derinlik Everest Dağı'nı ters çevirip içine koysanız bile hala sığ kalacak kadar uç noktadadır. Bu kadar derinde ışık yoktur, basınç yüzeyin 1000 katından fazladır ve sıcaklık neredeyse donma noktasına yakındır. Buna rağmen Mariana Çukuru tamamen ölü değildir. Aksine bilim insanlarını şaşırtan canlılar burada yaşamaktadır. Şeffaf balıklar, dev amipler, kabuksuz yumuşakçalar ve yüksek basınca dayanabilen mikroorganizmalar bu karanlık dünyanın sakinleridir. Bilim insanları hala keşfedilmemiş pek çok canlının bu derinliklerde yaşadığını düşünüyor. Mariana Çukuru'na inmek son derece zordur. 1960 yılında Don Walsh ve Jacques Piccard, Trieste adlı denizaltıyla bu derinliğe inmeyi başaran ilk insanlar oldu. Daha sonra ünlü yönetmen James Cameron, 2012'de tek kişilik bir araçla Challenger Deep'e indi ve bölgeyi görüntüledi. Son yıllarda ise insansız robotlar ve özel denizaltılar sayesinde yeni veriler elde ediliyor. Zaman zaman sosyal medyada Mariana Çukuru'na düşen veya kaybolan bir Türk olduğu yönünde iddialar dolaşır. Ancak bu iddiaların resmi ve bilimsel olarak doğrulanmış bir kaydı yoktur. Mariana Çukuru gibi bir bölgede her dalış ve görev uluslararası düzeyde kayıt altına alınır. Bu nedenle bu tür anlatımlar daha çok efsane ve yanlış bilgilendirme olarak değerlendirilir. Bilim insanları için Mariana Çukuru sadece bir derinlik rekoru değildir. Burada bulunan mikroorganizmalar yaşamın sınırlarını, hatta başka gezegenlerde hayat olup olamayacağını anlamamız için ipuçları sunar. Aynı zamanda bu kadar derin bir noktada bile mikroplastik ve insan kaynaklı atıkların bulunması, insan etkisinin ne kadar yaygın olduğunu da gözler önüne serer. Mariana Çukuru hala sırlarla dolu bir dünya. İnsanlık okyanusların derinliklerini uzaydan daha az tanıyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.